Cumalar.
Hayırlı cumalar.
Ee, efendim, Rusya-Ukrayna savaşında tek taraflı referandum ve aynı zamanda kısmi seferberlik kararı gerilimi tırmandırırken bir taraftan özellikle sizin girişiminizle gerçekleşen, gerçekleşen esir takası umutları da artırdı. Ee, siz A B D dönüşünde liderlerle görüşmeye devam edeceğim demiştiniz e, gelince burada. E, bu konuda bir takvim var mı? Ne zaman görüşeceksiniz? Aynı zamanda bu umut ışığında İstanbul süreci tekrar canlanır mı? Rusya-Ukrayna savaşını barışa götürecek bir adım atılabilir mi?
Değerli arkadaşlar, <clears throat> Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili olarak attığımız bu adımda tabii öncelikli tahıl koridoru meselesi, ardından tabii girişimleri başlattığımız esir takasıyla ilgili süreçte hamdolsun dört milyon tonu aşan bir tahıl koridorundan gidişler oldu. Hala devam ediyor. Burada bizim tabii şu andaki önemli adımlarımızdan bir tanesi Rusya tarafından gelecek olan tahıl. Şu ana kadar gelenler daha çok Ukrayna. Şimdi Rusya'yı da başlattığımız andaki en önemlisi gübre nakli meselesi. Bunu da başlattığımız anda özellikle fakir ülkelere, az gelişmiş ülkelere bu gübre naklini yapmamız onları da ciddi manada hareketlendirecektir. Tabii burada üzerinde ısrarla durduğumuz konu esir takasıydı. Esir takasında da iki yüz ismin üzerinde durmuştuk ve bu iki yüz ismin hepsi de bizde mevcut ve bunlar tamamıyla bizim misafirimiz, bizim kontrolümüzde. Bunların içerisinde bir tanesi Sayın Putin'in ısrarla üzerinde durduğu bir isimdi ve bu ismi de biz Rusya'ya gönderdik. Ve şu an itibariyle de bu süreci kararlı bir şekilde sürdürüyoruz ve bizdeki misafirlere de sahip çıkıyoruz. Tamam.
Yani Yunanistan, Yunanistan merkezi Yunanistan'ın merkezi hükümete entegre şekilde bir iletişim başkanlığı kuracağı e, açıklandı.
Biraz sesli.
Söz konusu başkanlığın da Türkiye'nin tezlerine karşı dünya medyasında bir propaganda e, amacıyla kurulduğu söyleniyor. Bu konuda değerlendirmeniz, İletişim Başkanlığı kurulacağını açıkladı Yunanistan.
Ne kurdu?
Kursun.
Türkiye'nin tezlerine karşı dünya medyasında bir propaganda amaçlı kurmak için e, açılacak.
E, onun iletişim başkanlığı var da bizim iletişim başkanlığımız yok mu? Bizim iletişim başkanlığımız çok daha güçlü, çok daha bu noktada dünya ile bir iletişim ağını kurdu, yürütüyor. Onlar bizi geriden vagonla takip ediyorlar.
Efendim, bugün bir toplantı e, yapılacağını açıklamıştınız ekonomiye ilişkin e, ve özellikle Rusya'nın Mir sistemiyle alakalı olarak değerlendirmeler olacak demiştiniz, alternatiflerimiz var demiştiniz. E, neler ele alınacak? O alternatiflerden biraz bahsedebilir misiniz?
Arkadaşlar şimdi neleri ele alacağımızı burada açıklarsam bu doğru olmaz. Şimdi bunların hepsini inşallah biraz sonra başlayacağımız toplantıda ele alacağız. Tabii bu sadece bir Mirkart olayı değil. Bunun alternatifi olarak elimizde neler var? Bunların üzerinde duracağız. Neler yapabiliriz? Ne gibi adımlar atabiliriz? Bunların üzerinde durmak suretiyle bu çalışmamızı sürdüreceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, altı siyasi partinin Cumhurbaşkanı adayı belirsizliğini koruyor hala ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması oldu İzmir'de ve partililerine aslında seslendi. Benimle misiniz ifadesini kullandı. Parti içinden de destekler de gelmeye başladı. Fakat seçime az bir süre kala e, böyle bir gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz sizce? E, ortak aday Kemal Kılıçdaroğlu olabilir mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Arkadaşlar o bizim derdimiz değil. O onların derdi. Onun derdi niye bizi gersin ki? Biz işimize bakıyoruz. Ve şu an itibariyle Cumhur İttifakı bu konuda kararlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Onlar da kararsız bir şekilde yola devam ediyor. Aramızdaki fark bu.
Efendim, e, New York'ta Central Park'ta bir yürüyüş gerçekleştirdiniz. Orada insanların yoğun ilgisiyle karşılaştınız. Orada sizin yanınıza gelen insanların sizden dünyanın kaotik durumunda bir beklentisi olduğunu hissettiniz mi? Çünkü bayraklar konusu açıldı. Sanki biz öyle gördük. Teşekkür ettiler size.
Allah Central Park'ta yanımıza gelen dünyanın değişik ülkelerinden, değişik yerlerden dostlar diyeceğim. Hepsi de hakikaten ummadığım, beklemediğim şekilde farklı yaklaşımlarla, farklı sorularla bize karşı olan teveccühlerini gösterdiler. Ve bu da bizi tabii gerçekten mutlu etti. Demek ki Dünyada ciddi manada sevenlerimiz var. Bize olumlu şekilde bakanlarımız var. Ve bu da Türkiye'nin nerelere geldiğini, ne gibi bir konuma yerleştiğini göstermesi bakımından çok çok önemli. Sağ olun. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee,